Depolamamızı ayrıştırma tesisimizi yapılmadığı için depolamamızı Ayrıştırma tesisimizi hemen ön tarafta yapacağız.
Ayrıştırma tesisini nereye yapacağız? Nereye?
Bu
Kaç dönüm burası?
otuz dönüm başkanım. otuz dönüm.
Yani iki yüz
Sıkışırsak başkanım şurada bir yerimiz daha var lot olabilecek. Yani sıkıtma götürme zorunluluğu var.
Direkt arıtma tesisine mi?
Götürüp başkanım.
Şeye, buradaki kanala vermek olmuyor mu? Yıldır Adıyaman için çok ciddi bir sıkıntı olan bu vahşi depolama dediğimiz bir yöntemle çöplerimiz depolanıyordu. Maalesef bu da barajın kenarında hem çevre kirliliği açısından hem insan sağlığı açısından hem küresel ısınma açısından ciddi bir riskti. Tabii sağlıkçı olmamızın da vermiş olduğu bir hassasiyetle bu konuyu öncelikli olarak değerlendirmek istedik. Ben başta tabii teşekkürlerimizi iletmemiz gerekiyor. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Çevre Bakanımız, milletvekillerimiz, Merkez Disiplin Kurulu Başkanımız, Sayın Valimiz, İl Özel İdaresi, İl Genel Meclis Üyesi, üyesi arkadaşlarımız, Belediye Meclisi arkadaşlarımız, çalışma arkadaşlarımızın çok büyük destekleri vardı. Sağ olsunlar, e, hiçbir yerden bir bu desteği esirgemediler. Herkes bize çok ciddi destek verdiler. Dolayısıyla e, bu bugün hakikaten e, Adıyaman için benim düşündüğüm en önemli yatırımlardan bir tanesidir bu. Yaklaşık elli milyonluk bir yatırım. Ee, tabii işin ekonomik boyutundan ziyade işin e, sağlık, temizlik, çevre sağlığı açısından e, ayrı bir öneme sahip bir şey. Dolayısıyla hakikaten çok güzel bir şey bu. Ee, burada bir depolama sistemi var, bir ayrıştırma sistemi var, bir fermantasyon sistemi var. Ve bunlar ayrıştırılarak, e, organik ürünler bir tarafa alınarak buradan enerji elde ediliyor. Bu tabii işin birinci basamağı. İkinci basamağı da biz sıfır atık dediğimiz evden itibaren ayrıştırmaya da girdiğimiz zaman çok daha temiz bir Adıyaman, çok daha sağlıklı bir Adıyaman düşüncesindeyiz. Bu da yetmeyecek. Tekstil ürünlerine yönelik çalışıyoruz. Yine hakeza Çevre Müdürlüğü ile birlikte katı yağlar ve e, pil atıklarına yönelik proje çalışmalarımız var. Biraz önce bahsettiğim gibi daha sağlıklı, çevreyle uyumlu e, bir memleket, e, bir e, düşüncemiz var. Ben tekrar e, başta da şeydi unuttum ben, Siyami Bey'e emeği hakikaten böyle ciddi bir yatırım yaptılar. elli milyonluk bir yatırım. Yüklenici firmaya Siyami Bey adına çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar çalışma arkadaşlarımıza ve emeği geçen, bizim isimlerini unuttuğumuz tüm arkadaşlarımıza E, saygılarımı iletmek istiyorum. Yine hakeza Türmüz'de oturan köylülerimize teşekkür etmek gerekiyor. Muhalefetteki arkadaşlara da teşekkür etmemiz gerekiyor. İl teşkilatımıza da teşekkür etmemiz. Çünkü bunların hepsi bize destek oldular. E, bu destek olmasaydı bu kısa sürede bu iş olmazdı. Ben tekrar tüm emeği geçen, ismini sayamadığım arkadaşlar olabilir. Herkese e, teşekkürlerimizi iletiyor. Memleketimize hayırlı uğurlu olsun diyor. Tekrar e, sizleri saygıyla selamlıyorum.
Öztürk ben, dört B Enerji A Ş'nin ortaklarındanım. E, Adıyaman'a işte Mart ayında yapılan bir ihaleye iştirak ettik ve bu ihale nasip oldu, nasip oldu, üzerimizde kaldı. Biz dört B Enerji olarak şu anda yine birçok ilde, beş altı tane ilde de yine böyle bir yatırımlarımız var. İşte Van ili, Tekirdağ, Konya, Ereğli gibi illerde de yatırım yapıyoruz. Şimdi buraya yaptığımız ilk etapta hızlı bir şekilde enerji üretmek için şu anda sahaya yeni depo, düzenli depolama sahamıza çöpümüzü alıyoruz. İnşallah bir on gün sonra elektrik üretir duruma geleceğiz. Ünitelerimiz geldi. İşte bir on beş yirmi gün oldu, kurduk. Şu anda tesisimiz bir on beş gün sonra üretime başlayacak konuma geldi. Memleketi Adıyaman'a hayırlı olsun istiyoruz. Bizim Adıyaman ilinin tabii şöyle çöpü hesaplamamız gerekiyor. Yani kişi başı bir kilogram, dokuz yüz elli gram kişi başı bir çöp tüketimimiz oluyor bizim. Dolayısıyla şehrin iki yüz altmış bir bin nüfusu var. Yaklaşık iki yüz otuz beş iki yüz kırk bin kırk ton civarlarında şu anda bir çöp çıkıyor. Bir de şimdi eski sahadan çöp taşıyoruz. O sahayı da bir rehabilite edelim diye. Mevcut olan sahadan da yaklaşık günde iki yüz elli ton bir çöp çekiyoruz. Şu an beş yüz ton bir sahamıza çöp giriyor. Bunu düzenli depolama sahasına işte sermek suretiyle de artık yavaş yavaş üzerinde kapattık, belli bir seviyeye geldi. Kapayarak gidiyoruz. Gaz borularımızı döşedik. İşte bir on beş gün sonra inşallah bir devreye alacağız. Denemelerimiz başlayacak. Elektrik üretim denemelerimiz. Bu. Ee, biz yirmi megawatt civarında bir elektrik üretmeyi planlıyoruz buradan. Yani bu da yaklaşık dokuz bin beş yüz on bin tane hanenin, evin elektriğini karşılayacak bir durumda. İnşallah ileriki yıllarda fermentasyon tesisimiz, ayrıştırma tesisimiz de devreye girerse ilçelerin daha çöpleri gelecek. Birlik olarak bir de ilçelerin çöpleri var. Bu çöplerde yaklaşık yüz elli ton civarında da burayı bekliyoruz. O zaman ikinci motoru devreye koyarsak yani belki bir otuz otuz beş megawatt günlük bir elektrik üretimimiz olacak inşallah.
Yani şunu söylüyoruz, Adıyaman artık temiz bir il haline gelecek.
Tabii ki.
E, temiz doğa, temiz.
Tabii şu anda şunu söyleyeyim arkadaşlar, düzenli depolamaya geçtik. Biliyorsunuz o daha önce vahşi depolamaydı. Vahşi depolamada sızıntı, kil tabakası yok, membran yok. Dolayısıyla yeraltı sularına, baraja, şuraya buraya gitme riskleri yüksekti. Şimdi burada bizim neyimiz var? Düzenli depolama alanlarımızda bir de şeyimiz var, havuzumuz var. Bizdeki çöp suyu sızıntı havuzuna gidiyor ve bu havuzdan biz fazla olan suları arıtma tesisine göndermek suretiyle bu şekilde rehabilite ediyoruz. Zaten bir kısmı da çöp suyunu kullanacağız. Bu yeni tesisleri yaptığımız zaman orada fermentasyonda kullanacağız.
Dolayısıyla şu anda bakın görüyorsunuz çöp sahasına şu anda iki yüz elli üç yüz metre kuş uçuşu uzaklıktayız. Koku yok. Ve biz on beş gündür çöp alıyoruz. İyi de bir çöp aldığımız halde koku yok. Ki kokuyu yapan gazdır. Zaten biz gazı almaya başlayınca, üretime geçince hiç yakında bile koku almayacağız yani.
Peki, teşekkür ederim.
Ondan emin olabilirsiniz.
Tesiste e, kaç kişi istihdam edildi? Ne kadar bir personel?
Şimdi ilk etapta şu anda çalışan sayımız az. Üretime geçtiğimiz zaman yaklaşık on iki ile on üç kişi olacak. Diğer ilave yatırım tesislerimizde devreye girince yirmi beş ile yirmi yedi kişi tesiste çalışan olacak.
Teşekkür ederim.
Evet, rica